Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, Beneklilerden bir erkek. Benim yazlıkta uçurduğum en büyük kızı benekli dişinin öz öz yavrusu ama aksidir. Hiç uçurmadım. Yerinde durmuyor ki. Hiç uçmamış bir erkek yavru arkadaşlar. Hatta annesini de göstereyim. Dur. Annesi bu dişidir. Yazlıkta hem bahçede hem çatıda uçan videoları paylaştığımız birçok dostumuzun da izlediği dişi. Arkadaşlar, bu erkek bu dişinin yavrusudur. İsteyen olursa böyle bir erkek sahiplendirebiliriz. Kör erkek de bu dişinin yavrusu. İsteyen varsa sahiplendirebiliriz arkadaşlar. Böyle bir erkek. Hiç hava yüzü göstermedik buna. Yavaş yavaş birçok kardeşi uçmuştur. Yeğenleri uçmuştur. Değerlendirmek isteyen varsa iletişime geçebilir arkadaşlar. Çık hadi. Çık.